Herkese merhaba gençler. Ben Sert Eleştirmen. Intro girsin. Ben Sert Eleştirmen. Bugün sizlerle Jahrein'in tutuklanmasını konuşacağız. Daha doğrusu eleştireceğiz. Çünkü çok ağır bir suç bu. Ben sert eleştirmen. Sert eleştiririm. Bunu asla, asla ve asla bırakmam. Ben sert bir eleştiriciyim. Bugün Jahrein'in müstehcen suçlardan tutuklanmasını konuşacağız. Adamlar diyor ki yok yayında yok taklit etmiş falan. E bu adam niye tutuklandı o zaman? Bana bunu açıklayın. Ben sert eleştirmem. Sert eleştiririm. Yok bacısını baldızını düzermiş. Öyle öyle bir şeyler. O zaman bunu kim şey yaptı? İçeri soktu. Kim CİMER'e verdi? Neyden verdi yani? Ben asla ve asla sert eleştirmekten kaçınmam. Bunu unutmayın. Herkese sağlıcakla gençler.
Yalan söyleme, ben de açtım. Orospu çocuğu seni.
Ben açmadım orospu çocuğu.
Hadi hangimizin hilesi daha güçlü? Madem kendim istedin o kadar hile açmamı. İstediğini verdim sana, açtım hileyi. Bu çocuğu seni. Şimdi başlıyor kapışmamız. Full tryhard oynayacağım sana karşı şu an.
Abi alma onu, alma. Alo. Alma.
Benim bunlar da benim. Hepsi de her şey benim buradaki şu an.
No hile açma şunu, yapma ya.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel bırak milyonları gel. Götün yiyorsa burada fightla gel. Pu çocuğu seni. Pu evladı. Kaçma. Kaçma.
<laughs>
Lan kaçma.
La gel gel. Hadi gel.
Bu çocuğu hile açtı.
La gel.
Bu çocuğu hile açtı, hile açtı.
<laughs>
Orospu evladı hile açtı. Lan ölsene.
Abi kule ne yapıyor? Kule ne yapıyor?
Sana işte dübemi açmayacağım alo.
Abi kule ne yapıyor? Ne yapıyor bu kule?
<laughs> Bu çocuğu kule. Abi vuruyorum ben buna.
Evladı kule, orospu evladı. Yık onu yık yık. Orospu çocuğu bok yaramıyor. Kuleye vur vur, kuleyi dök, kuleyi dök, kuleyi dök.
Vuruyorum.
Abi vursana şu kuleye. Vur şu kuleyi. Lan vur şu kuleyi. Kuleyi kır, kuleyi kır. Yık şu kuleyi, yık yık. Yık şunu.
Abi vuruyorum. Vurdum.
Bu çocuğu gitti sonunda. Sonunda gitti orospu evladı.
Yapmayacak abi bir daha. Vuracak.
Abi bir de gel son savaşımızı yapalım. Kazanan oyunu alsın.
Evet evet.
Gel gel kaçma, geri gitme, geri gitme, dur dur.
Yapalım son savaşımızı.
Oraya gitme, oraya gitme. Diğer canı alma.
Yapalım son savaşımızı.
Diğer canı sadece en iyi oynayan alacak.
Yapalım son savaşımızı.
Abi alma dedim sana, orospu çocuğu musun sen ya?
Abi canım az alo.
Lan alma alma. Abi alma şu canları. Oynamayacağım bir daha seninle o zaman. Çok trolledin şu an. Kaç levelsin?
Abi 16.
Abi ben de 16, sakın milyon kesin deme.
Abi alo. Açma hile.
Bekle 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 bekle. Şu an vurma. Başla! Vur birader. Bu çocuğu kaçma. Kaçma orospu çocuğu kaçma. Kaçma! Lan kaçma kaçma. Abi kaçma. Kaçma kaçma kaçma.
Ha
Lan kaçma. Orospu çocuğu kaçma.
ha.
Yap. Çıkıyorum ben, çıkıyorum ben.
Abi çok kötüsün.
Abi çıktım ben, çıktım. Çıktım ben.
Çıktım ben de çıktım, ben de çıktım.
Orospu çocuğu.
Easy.
Orospu çocuğu. Sen de bir daha hiç bok yapmayacağım.
<laughs>
Ya o kadar.